Şimdi markete geldik ama bir dolarımız olmadığı için araba alamayacağız. O yüzden gidip para çekeceğiz.
Looking for myself, I'm staring at my shadow. Am I gonna be safe?
Şimdi saat yedi oldu. sekizde de burası kapanacak, bir saatimiz var. Şimdi bu parayı bozduracağız. Evet. Acaba iki tane mi alsak?
Ya öyle mi dersin?
Hı hı. Alright.
Ben Biraz mini cucumber'da iki dolar alalım.
Aynen alalım ondan.
Bir tane.
iki dolarmış. Tamam, onu koy.
Bir tane mi?
Bir tane al ya. Bir tane yeter bence.
Şuradan biber alalım. You want or sadece kendime mi alayım?
Şu kırmızılardan mı alsak acaba?
Bunlar pahalı ya.
Ne kadar farklı? bir dolar falan fark var. Tamam, adam bundan iki tane alabilirsin. Ve biz varız. Ne alacaksın şimdi? Taze soğan.
Bir tane, bir tane.
Tamam, bir tane al.
bir yirmi yediymiş.
Şunu alsak mı? Geçen sefer almıştık. Ay, üzerine karınca var. Aa, çok kötü. Bunlardan alsak mı? Evde şu an var aslında var. Bir tane alalım sadece ekstra. Kırk yedi. Şunu aldık. Poşetleri sen mi koydun, içinde mi vardı?
Ben koymadım. Mushroom alıyoruz mu? bir doksan yedi.
Aynen. Bir tane alalım bence. Bir tane alalım. Bu da havuç mu alsam acaba?
Ben şey almak istiyorum.
Şuradaki havuç ne kadarmış?
Ben bu yeşilliklerden istiyorum.
Bilmiyorum. Sen. Havuç sence böyle çok mu büyük olur? Geçen sefer de böyle almıştım ama.
E, bir yedi bence.
Yetti değil mi?
Sen de almışsın bir defa bundan.
Ben onu almamıştım abla. He, şunu almıştım ben. Yukarıdakini almıştım.
Ha.
Sen bilirsin. Tamam. Buradan var mı başka alacağım bir şeyler?
Sen doksan yedi sen.
Biliyorum, ben tadını beğenmedim hiç ya. Ben elma alayım bir tane. Sen ister misin elma?
Yok.
Dört tane elma al.
Fiyatları farklı mı onların?
Hayır, aynen. Aa, aynen.
Yani koyacaksan da farklı farklı poşetlere koy. Kodları farklı olduğu için.
Tamam. Bir tane böyle elma aldım.
Şeyma çok güzel aslında. Bir tane de ben ondan alayım.
Hangisi?
Başta.
Alalım mı?
Hangisini istiyorum biliyor musun? Çok juicy görünüyorlar. I want this one. Yes! Yes!
Hala uyanamadım, çok uykum var. Tamam.
Buradan başka bir şey alsak sen incir mi alsaydın?
Ben istemiyorum.
Ay biraz var.
Evet, mesela bu daha az, buna bakalım.
Okey.
Evet.
Okey.
Kiraz! <laughs> Çok iyi.
Ben Kanada'ya geldiğimden beri ilk kez kiraz yiyeceğim.
Ben de.
Okey. Şeye bakalım.
Seni çekemiyorum böyle. Senin önden gitmen lazım.
Hmm, gidiyorum.
Ben avokado.
Ben brokoli istiyorum.
Yum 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 yum. Which one? Hangisinden? Al. Ben de kalma ama kesersin. Birkaç tane poşet alsana. Birkaç tane poşet.
Geçenlerde e, bunu tanesini bir dolara almıştım. Şimdi kaç olmuş? üç olmuş. Aa, incir satıyorlar küçücük.
Ben de dönmem gerekecek. Alacağın şeyler varsa alacağım.
Farkındayım.
Şu ıspanak yine kalmamış değil mi?
Şu değilmiş ablam.
Nerede?
iki kırk yedi. O sanki bizim dediğimiz.
Buldun. Son bir tane.
Aa aynen almış. <laughs> Nasıl buldun oradan manyak? Koyma hala. Şu salatalar çok güzel oluyor. Bunların hepsi hazır. İçinden sosları falan çıkıyor.
Mantar çok sevmiyorum.
Ben bayılıyorum. Aşırı denesem. Gerçi salata malzemesi aldık bayağı. Böyle sağlıklı ürünler var. Bir gün belki deneyebiliriz şunlardan. Mesela böyle box var. Ya da işte meyve olanı var. İlginç küçücük mango var. Alasım geldi aslında. Alacağım. Efendim? Aynen mantıklı olur. Tamam, mango aldık. Sonra şuraya bakalım. Ben aslında şey almak istiyordum. Coconut. Şundan bir tane almak istiyorum. bir doksan yediymiş.
Ya aynen o yüzden. Burada kütük satıyorlar arkadaşlar. Adı galiba şu aşağıdaki. Ne şehri bilmiyorum. Bu da vallahi bunlar hakkında hiçbir fikrim yok. Bak da. Aa, sarımsak.
Ben kendime üç tane aldım.
Üçlü, üçlü sarımsak yetmiş yedi sent. Çok iyi. Çok iyi.
Burası helal şey kısmı. Ay burası değil galiba. Burası mı?
Nasıl ya?
Doğru şurası. Şunların hepsi helal kısmı. Tüm peynirler var. Aa, Türkiye'deyken şunları çok severdim. Ç- e, üçgen peynir. Portakal. En ucuz meyve burada muz kesinlikle. Bunun hepsini alacağım. Kaç tane var?
Az önce para bozduğum kadın çok tatlıydı.
dört dört aynen. dört dört sekiz.
<laughs> Birkaç
üç tane aldım ben. Şimdi süt alacağız. Hangisi alacaksın? Bence iki tane alalım.
o yüzden alacağım galiba. Güzel çok yapmış.
Şu kaju sütünü merak ettim. Tadı nasıl acaba? Bu arada soya sütü sağlıksızmış bayağı.
Aynen, kanına güzel.
Bak şurada da soya sütü. Şu. Ha, coconut water da alasım vardı aslında.
Şu kremalarla şey yapmak istiyorum. Kahve.
Kaju sütü güzel midir sence?
Güzel bir gibi geldi bana. Biraz şekerli falan gibi geldi ama emin değilim. Kahvaltı yapmak
yirmi beş kaloriymiş bu en düşük kalori olan. Tamam, ben buradan bir tane kendime oat bar alacağım. Hangisini alsam? Daha önce denemediğim bir şey almak istiyorum aslında. Hep şunlardan yiyorum. Şunlardan ama şimdi değişik bir şey alasım var. Şey elveda.
Kırık ama bu arada. Ben
Tamam, bu ikisini aldım. Aa, Türkiye'de bunlar vardı. Baksana aynısı hem de.
İyi, hiç güzel değil onlar.
Ben çok severdim bunları. Ne kadar satıyorlar acaba? Tane tane satıyorlar. Beklerken biraz ben konuşayım dedim. Bayağı bir şey aldık. Şu anda market alışverişimiz zaten bitti. Birkaç tane eksik şey var. Onları da halledeceğiz. Ondan sonra bitecek. Bir tanesi. Elime sürebilirim. Bu ne biçim <laughs> köpük köpük etti. Market de kapanıyor zaten şu an. Şimdi marketten çıktık. Uber'imizi bekliyoruz. Ee, evimiz buraya uzak birazcık. on beş dakika yürüme mesafesi ama aldıklarımız bu kadar çok olunca taşıyamadık. O yüzden onu bekliyoruz. İki haftalık alışveriş yaptık. Çünkü sürekli gelip gitmek zor oluyordu. Ve çok evden çıkmamaya çalışıyoruz. Aldı, bu arada benim aldığım bütün ürünler vegan oldu. Hiçbir şekilde e, yoğurt ya da işte süt ürünleri geçen hiçbir şey almamaya özen gösterdim.
Almaz mı?
Hi, how are you?
Fine.
Fine, thank you. Just a minute. Merhaba, şimdi eve geldik. Birkaç bir şey atıştırdım ve şu anda aldıklarımı göstereceğim. Hiçbirini yerleştirmedim daha, her şey önümde. Ee, bu arada aldığım ürünlerin fiyatları tam olarak aklımda değil ama yani aşağı yukarı biliyorum. Başlıyoruz. Şimdi öncelikle şunu göstereceğim, sonra kaldıracağım. Az önce işte dedim ya yemek yedim falan. Şimdi salata yapmıştım. Bunun yarısını kullandım. Bunun fiyatı iki dolar falandı. Bu böyle. Sonra buraya bir tane salatamız, ay ters göstermişim. Burada bir tane salatamız var. Bu salata çok güzel gidiyor. iki dolar bunun fiyatı da. Ya da iki kırk beş falandır. Ee, bunların bir de çok ürün şeyi yok, ömrü yok. Hemen alır almaz tüketmeniz gerekiyor. Belki işte üç dört gün içinse. Bitmezse de böyle küçülüyor, büzüşüyor, böyle mıcık mıcık diplerinde kalıyor. O yüzden biz işte bunları kardeşimle ortak alıyoruz. Yarı yarıya gidiyoruz. Bu böyle. Sonra burada bir tane böyle şey var. Bir bitki var. Hiçbir fikrim yok. İlk kez Fatma aldı bunu da. Bir şeyler yapacakmış. Böyle koyalım.
Sonra burada bir sürü bir şey var aslında. Burada bir tane ım, marul var. Burada işte çok güzel salatalarda gidiyor. Bunun da ömrü belki işte beş altı gün falan idare ediyor. Sonra çürümeden önce. Bu da güzel. Sonra onun fiyatı da belki iki üç falandır. Burada bir tane kırmızı marulumuz var. Bu da işte salatalarda çok güzel gidiyor. Bunu da aldık. Sonra burada bir tane şey var. Brokoli var. Bunu da ben en çok ısı, ay ısıtarak dedim tabii ki ısıtacağım da. Ben işte bunu en çok kaynatarak yemeyi seviyorum. İşte suyun içine direkt böyle kaynatıyorum. Bir on beş yirmi dakika sonra en güzel öyle gidiyor. Fırında da denedim. Fırında çok böyle yanık yanık oluyor. Böyle şu taneleri küçülüyor. Neyse. Bunu öyle yemeyi seviyorum. Bu böyle bir tane şey. Sonra da Fatma Nur lime almış. Ee, şey yeşil um, limon. Bunu da işte çay may bir şeyler yapıyor kardeşimiz. Böyle bir çocuk. Şimdi burada benim en sevdiğim şey var. Ay gülüşmeyin lütfen. Sweet potato. Ben bunu çok seviyorum. Azıcık fark var normal patatesle. Hemen kalorileri bile aynı. Ama tadı daha güzel olduğu için bunu alıyorum daha çok. Ay, şu anda böyle bir şeyler çıkmış. Neyse şöyle koyalım. Hı. Sonra burada biberimiz kalmış. İki tane biber. Fatma Nur'la birer birer alıyoruz. Bu elma, bu da Fatma Nur'un. Tamam. Bir tane poşetimiz bitmiş oldu. Şöyle. Bu arada poşetlerimizi de yanımıza kendimiz getiriyoruz. Şey olmasın diye. Zaten poşetler ücretli. Hem de doğaya katkımız olsun. Şimdi bu var. İkinci bir poşet. En çok evet şunu göstermek istiyorum. Böyle bir tane coconut suyu aldım. Çok güzel böyle içinden şey geliyor, sesi geliyor. Daha önce ay coconut suyu değil, bu coconut'ın kendisi işte e, Hindistan cevizi. Daha önce hiç böyle yemedim. Türkiye'deyken yemiştim. Babam böyle baltayla falan kırıyordu evde bildiğin. Ee, bakalım kendim nasıl açtım hiçbir fikrim yok. Artık üzerine mi atarım yaparım bilemiyorum. Neyse bu güzeldir bence. Bunun fiyatı iki dolardı. Bu böyle bir arkadaşımız. Onu denemeye bayağı heyecanlıyım. Sonra bunlar benim elmalarım. Neyse şimdi böyle bir tane şey var. Ee, sirke, üzüm sirkesi. Bu da salataları çok güzel gidiyor. Bunu aldım. Onun fiyatı iki dolardı. Sonra burada bir tane e, şey var. Böyle oat barlar var. Fatma bana seslensen. Neyse. İşte bunun şeyleri kullanıyorum böyle. E, bu market biliyorum işte güzel. İnşallah şeyi de güzeldir. Bu şeyde. Neyse. Sonra e, bu var. Bunu da böyle e, sütlaç yaptığımızda içine katıyoruz. Bu da böyle bir şeyimiz. Daha sonra burada sarımsak var. Geçen sefer sarımsak aldığımızda e, Uber'in arkasına düşmüştü ve geldiğimizde sarımsak bulamamıştık. Bu sefer böyle sararak aldık. Çünkü bu aslında şöyle göstereyim. İçinden böyle sarılık çıkıyor. Paketlenmiş o yüzden.
Neyse, çok gereksiz bir detay. <laughs> Sonra şöyle bir tane daha farklı şeyini almıştım. Bu elmalı şeftalili. No, bu direkt şeftalili. Bu da elmalı. İşte iki tane ayrı çeşidini almış oldum. Sonra şöyle bir tane e, şey aldım. Bunlar küçük kuş üzümü. Küçük üzüm diyordum. Bunlar kuş üzümü. Bunlar çok güzel oluyor. İşte bu oatmeal yaptığım zaman e, üzerine koyuyorum. Bunların tadı çok iyi. Bu, bu kadar. Onun fiyatı da beş dolardı. O biliyorum, fark, farkındayım yani pahalı. Ama alayım dedim. Sonra burada bir tane böyle pirincimiz var. Bu pirincimiz de bir seksen sekiz. Bu, e, şu marka da, nerede bunun markası? Ha şu. Adı No Name diye geçiyor. Bu marka bizim gittiğimiz marketin markası. İşte oradaki şeyler genelde daha ucuz oluyor bir tık daha. Öyle. Bu poşetimiz de bitti. Şimdi iki tane daha poşetimiz var. Şunları gösterelim. Burası böyle meyve sebze şeyi falan. Şöyle. Şimdi buna bakalım. Öncelikle bir tane salata sosu. Ben bu salata soslarını çok seviyorum. Evde bir tane daha var. O böyle yarılarına geldi. Bunların fiyatları iki dolar ve içeriklerine baktığım zaman içerikleri çok temiz. Ee, hani ekstra çok fazla şey katmıyorlar. Bu markayı da seviyorum. Güzel. Ama hiç bunu denememiştim. Bakalım nasıl çıkacak. Güzeldir. İyiymiş. Limon. Böyle. Sonra burada avokado, ay avokado değil bunlar. Zaten benim avokado alerjim var. Bunlar mango. Bunlar böyle yeşil yeşil. Ama aslında böyle nasıl denir? beş gün falan beklese kendilerine geliyorlar böyle. Bunları bekleteceğiz. Anca yenir o zaman. Sonra evet, burada kiraz var. Kirazı hiç burada yememiştim aslında. iki yıl oluyor yemeyeli. İşte burada gördük, aldık. Neyse tamam, bunu gösterdim. Ha. Şimdi aslında bu şu anda mıcık mıcık olmuş ama bu donmuş e, kuş üzümü değil de unuttum. Fatma Nur dedi aslında içeride adını da. Fatma Nur! Bunun adı da şeydi, e, blueberry işte. Böğürtlen değildi de harbi diyorum unuttum adını, neyse. Bunu herkes biliyor zaten işte. Bundan aldım, donmuş. Bu da beş dolar falan da. Mıncık mıncık olmuş şu anda. Neyse. Sonra burada bir tane mantarımız var. Bu mantarlar da bir seksen sekiz. Bunlar da iyi gidiyor yani, çok çürümüyorlar. Güzel geliyor. Sonra burada bir tane benim muzum var. sekizde muz, muz aldım. En çok yediğim şey olduğu için. Ve bunun fiyatları çok ucuz. Ya sanırım Kanada'da en ucuz şey e, meyve olarak işte muz. Çünkü elli beş sent. E, yani mesela seksen denmez de belki altı tane falan aldığınızda bir dolara denk geliyor yani. O yüzden fiyatları uygun bunların. Bunu aldım. Sonra burada bir tane domatesimiz var. Başka bir şey yok zaten. Domatesimizi e, böyle küçük aldım. Salataları direkt kesip koyuyorum. Bu da çok güzel oluyor. Bu kadar. Şimdi bu üçüncü şeyimiz de, poşetimiz de bitmiş oldu.
Bir tane daha ay şeyimiz var. Ay çok ağır. Kaldıramıyorum. Ah, gerçekten kaldıramıyorum. Of. Çünkü burada iki tane süt. Ay düşüyordum arkaya. Burada iki tane süt olduğu için bunlar da çok ağır. Şimdi buna bakıyoruz. Önce burada bir tane yağlı kağıt çıkıyor. Bu güzel. Sonra burada böyle yufka aldık. Bu da işte sahurda arasında bir şeyler söyle konulup. Ben niye konuşamıyorum? Çok yoruldum. Neyse bu da güzel. Bunun fiyatı da bir dolardı sanki. Bunlar da iyi. Bunlar da bayatlamıyor. Geçenlerde böyle bir şey daha almıştık. Güzel. Heh. Şu an zaten her şey bitti. Bunlar da benim son aldığım şeyler. İki tane burada süt var. Şöyle göstereyim. O içinden de çıkarmadım. Ama çok ağırsınız. Neden ağırsınız? Bilmiyorum. Tamam şöyle göstereyim. Şimdi burada ay aslında ben bu kapak fotoğrafı yaparım. Neyse bir ara çekerim kapak fotoğrafı, şu an uğraşmayacağım. Neyse şu an burada iki tane böyle sütümüz var. Önce bu sütleri söyleyeyim. Normalde ben artık e, normal süt içmek istemiyorum. O yüzden böyle şeyler alternatifleriyle geçiş yapıyorum. Bunu hiç içmedim. Bu kaju suyu sütüymüş. E, fiyatı dört buçuktu sanki. Şekersiz ve bu kadar. Fatma Nur da az önce içti ve güzel olduğunu söylemişti. Bu işte bana bir hafta falan gider. Sütü de kahveleri içerken falan koyuyorum. Sonra burada böyle bir tane e, ne bu almond? Badem. Badem sütü var. Bu badem sütü de çok güzel. Bunu zaten tadını biliyorum işte Starbucks'ta çalıştığım için. E, seviyorum. Ve bu da işte yarım yarıya kalorisi düşürülmüş. E, şekersiz ve içinde vanilya şeyi var. Vanilyalı yani. İçeriğine baktığımda gerçekten hani A, B, C, Ç, E, D, E, F, G vitaminleri olduğunu <laughs> görüyorum. Çok iyi. Omega falan, kolesterol, her şey güzel. Sütümüz çok iyi. Bunu yani heyecanla içeceğim. Market alışverişimiz bu kadar. Eğer e, denememi istediğiniz ya da fiyatlarını merak ettiğiniz market ürünleri olursa bana onları yorum olarak yazabilirsiniz. Zaten dene... Ah, konuşamam. <laughs> Yeni şeyler denemeyi çok seviyorum işte. O yüzden e, alıp bakabiliriz. Ben muzu çok seviyorum demiştim ve şu an fark ettim çoraplarımda bile muz var. Bayağıdır video çekmiyorum. Şu anda böyle kameraya konuşmak çok garip hissettirdi. Aa, ama bundan sonra çekmeye çalışacağım. Zaten evdeyim. Yazın okulum var ama online olacak. üç aylık bir okulum vardı. Yani vaktim var. O yüzden umarım çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz mi <laughs> bilmiyorum. Kendi kendime konuşuyorum, onu bilmiyorum. <laughs> Çok saçma. Neyse. Teşekkür ediyorum. Bu arada göz altlarım çok kötü. Şurada da gözaltı kremim dikkatimi çekti. Direkt göstereceğim. Dünyanın en kötü göz kremi, almayın, aldırmayın. Nivea'nın çok YouTuber hareketleri. Aha, aha, aha. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Ay neyse ya. Nivea ya çok kötü. Berbat bir göz kremi. Koyulaştırdı daha da çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar. Bunun tabii ki de gecenin sabahın onunda uyanıp akşam altıda kalkmamla alakası yok. Kesinlikle Nivea'nın suçu. Neyse bay bay. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.